Selam gençler, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Buyurun sizlerle birlikte ve kardeşimle birlikte Kardeşimle Minecraft oynuyorum serisinin devam bölümüne hoş geldiniz. Hoş geldin Beril. Hoş geldin Beril.
Hoş bulduk.
Hoş buldum mu Beril?
Evet.
Kamerayı ayarlayalım. Biraz yamulduk. Şöyle iyi değil mi?
Hı hı.
Şimdi Beril, bu bölümde ne yapacağız? Siz sen söyle istersen.
Hmm, tarla yapacağız.
Ve
Unuttum.
ve çiftlik yapacağız.
Ne?
Evet, materyalleri toplamadan önce kapımın önünde arkadaşları öldüreyim diyecektim. E, yemedi. Neden yemedi? Canıma bakın.
At.
Yemek yok ki.
At sana şey yapıyor.
Bende niye yemek yok?
Hmm, ama çok ta çok tatlılar diyecektim. Ama çok
Tatlı oldukları için zaten yiyeceğim onları ben.
ama çok tatlılar ya. Su da çok güzel. Bu şeyle. Gölge şeyiyle miydi?
Aha.
Hmm. Çok güzel.
Atlar var Beril, ne düşünüyorsun? Bunların hepsi at.
At oğlu at.
At oğlu at. Babalarını tanırdım ben onların. Babaları da attı.
<laughs> Başka ne olacaklar? Eşek mi olacaklar?
Yok. Eşek. Eşek de gördüm de eşek bunların babası değil herhalde.
<laughs>
Babası ise kavga çıkar burada. Gençler, diğer bölümde şey yapmayı düşünüyoruz. İskele yapmayı düşünüyoruz. Şuraya bir yere balıkçı iskelesi yapılabilir.
Ama çok güzel.
Tabii güzel. Ben bu kadar bilgisayar niye aldım sanıyorsunuz yeni bilgisayarı? Shader pack kullanmak için. Evet, yavaştan gençler biz malzemeleri almaya başlayalım. E, odun kazacağız bayağı bir çit için. Sonrasında geri döneceğiz. Değil mi Beril Kacık?
Evet. Oley.
Evet gençler, geri gelmiş bulunmaktayız. E, odun yani kırk dokuz tane aldık. Kaç tane yapabiliyoruz merak ediyorum aslında. E, çit. Çiti kapısı yapacağım. beş tane falan. Gerisi kalanını tamamen şey yapacağım. E, çit. Nasıl yapılıyor? Şöyle mi yapılıyordu? Böyle yapılmıyordu.
Ben hatırlıyorum.
Bunu yapıyorduk galiba.
Ha, stickle yapılıyordu evet. İki tane yok, yanına koymuyor muyduk?
Şuraya ortaya mı koyuyorduk?
Ha, hiçbir şey hatırlamıyorum.
Bak bu şekilde meşe çit. Yap.
Ee,
Yap.
ondan sonra devam.
Hop.
Bence yetmeyecek gibi duruyor.
Bu da kafi olmayabilir ama şu anlık bir deneyelim.
Yetmezse.
Ayrıyetten de ee, şunu al. Bu kadar da çit kapısı yapmamız yeterli olacaktır.
<sighs> Ya. Uykum geldi ya.
Ama uyumak yok. Uyursam ölürüm.
Ya biraz daha çit kafası yapalım. Uyursan ölersen.
Ölersen mi?
Hı hı.
Ölürüm. Uyursam ölürüm.
Evet, ölersen.
Hadi uyuyayım. Ölmedim. Çünkü uyumadım.
Şimdi ne yapalım Beril?
Neyi? Ha, tarlayı.
Önce tarla mı yapalım yoksa hayvan çiftliği mi? Bence hayvan çiftliği yapalım.
Tamam.
Aç kalıyoruz çünkü, o yüzden. Gerçi öteki de yemek sağlıyor ama. <laughs> Ben direkt et seviyorum gençler. Ben hayvan gibi et seviyorum. Gerçi hayvanlar ot da yiyor ama her neyse.
Ne?
O zaman gençler şuraya yavaştan yapmaya başlayalım. Fidan da dikelim çaktırmadan.
Da.
Şuraya yapacağım Beril. Burası güzel bir yere benziyor.
Evet. Atı öldürme. Atın sesi çok kötü geldi.
Duydun mu sesi?
Evet.
Gençler önce en e, önemli hayvandan başlıyoruz.
At!
İnek.
Ya. Sen ne kadar çok ıı,
Su kovası yok mu yanında ya?
kova var da su yok. Dın dın, dın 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 dın, dın dın dın. Dın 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 dın.
Yani kapıyı nereye koyalım? Evden doğru mu giriş olsun? Evden doğru giriş olsun değil mi? Kolaylık olur bize.
Hı hı. Böyle arkadan geliriz, buradan gireriz. Ağaç var.
Ortası yok bunun.
<laughs>
Bunun ortası var mı bakalım?
Bence onun da.
Bunun da ortası yok.
Çünkü kare yaptım kesin.
O zaman alacaksınız gençler. Basit. Kır ikisini de. İki tane çit kapısı koy. Şekil değil mi oğlum? Koyacaksanız yapacaksınız. Bu şekilde tertemiz.
Dın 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 dın.
Ve bir de diğer önemli hayvanımızı koyalım. Koyun.
Oo, diyecektim.
Çünkü yünü var.
Yün e, bize çok işe yarıyor.
Birazcık daha küçük yapacağım bunun şeyini. Çünkü koyun biraz daha küçük bir e, it.
İt mi?
Evet, hayvan.
İt.
Şuraya koyalım gençler kapıyı. Aradan da kapı olsun.
İçten gidelim.
Şuradan da giriş olsun. Bakalım ortası var mı?
O ortası dört, beş, altı, yedi, sekiz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ise ortası vardır.
dokuz bölü iki.
Verir. Ortası şurası. Değil mi lan? bir, iki, üç. bir, iki, doğru.
dört. Dın dın dın.
Bu da koyun versiyonu işte. Bu inek, bu koyun. Gençler diyeceksiniz bu kadar çiti. Evet. Tamam, o kadar düşündüğüm kadar çit yokmuş ama bu kadar çit gerekli mi diyeceksiniz. Gençler bir tarla yapacağız biz. E, tarlayı da bölümde yapacağız. Bir planlarımız arasında bu yer alıyor yani. O yüzden fazlasıyla yaptık. Elimizi korkak alıştırmadık.
Ben korkmuyorum zaten. Ama zombiden korkuyorum. Hmm.
Gençler bu arada müjdeli haberimi isterim. Büyük ihtimalle bu haftanın sonunda ışık sipariş edeceğim. Aydınlatma için arka plan. Şu an yüzümüze flash geliyor. Çok daha halkaya benzeyen bir aygıtımız olacak. <laughs> Büyük ihtimalle. Evet efendim. Şimdi bir en zor kısma geçtik.
Ne?
Bu hayvanları buraya getireceğiz.
Hangi?
Böyle en azından.
Üç tane bu, buğday mı?
Ay bir tane buğday pardon. Üç tane ekin ekeceğiz yani.
He. Üç tane buğday değil. Buğday.
Üç tanesini koyduk.
He tamam. Biz buraya mı yapacaktık tarlayı?
Yok. Sadece üç tane ekmemiz gerekiyor o yüzden. Kemik tozu alalım.
Tamam buğday. Buğday mı lazımdı bize?
Umarım yeterli olur. Dıt dıt. Dıt dıt dıt.
Bize ne lazımdı? Bize buğday mı lazımdı? Buğday. Buğday, buğday, buğday.
Şunu bir alalım. Bir tane buğday yeterli oldu aslında bize ama üç tane niye diktik?
Da.
Hiçbir fikrim yok. Aklım hayalim almıyor.
Much, much, much later.
Bu niye dönüyor? Dönme. Yavrucuğum dönme.
Ha işte böyle göt kalırsın. Göt gibi kalırsın böyle.
<laughs>
Gel bakayım.
Göt gibi kalırsın ne ya? Neyse.
Gel bakalım oğlum.
Annem bu videoyu izlerse annem çok üzülür.
Yemek de vermeyeceğim size. Böyle aç kalacaksın orada.
Ha, gebersinler istersen.
Evet.
Ne? Ne kadar acımasızsın.
Acımasız bir çocuğum ben. Gelin mevcuklar. Orada bir inek mi var? Yok. Gelin.
Möcük değil onlar.
Mevcuk her neyse. Kazalar olabilir gençler. Bunlar hayatın kanunu. Şimdi gençler şey yapacağız. Tarla yapacağız. Tarlayı ne yapalım benim?
Tarlayı yakına yapalım.
Şuraya yapalım. Şu,
Bir mallık yapmayalım.
şu arkaya mı yapsak şuraya tam?
Olur. Tam buraya yapalım.
Güzel yer ha. Tam güzel yermiş ha burası.
Buraya yapalım.
Buraya yapalım.
Buraya, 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 buraya.
Buraya tarlamızı yapalım. Arkada hemen.
Ben unuttum işte. Birisi yazsın.
Bitti. Güzel. Şimdi Eril, bunu alıyoruz.
Biliyorum abi tarla yapmayı. O kadar da salak değiliz. Salak değil mi?
Salak olduğunu kabul mü ediyorsun burada?
Hayır.
O kadar da salak değilim derken salak olduğunu iddia ettin.
<laughs> Vazgeçtim. Lafım geri aldım.
Bu şekilde bir görüntüsü olacak.
Beğenmedim.
Sen neyi beğendin ki?
Hmm. Pengu mu? Pengu mu çok...
Bak çitleri şuraya dizeceğiz biri.
Biliyorum abi. Ben salak mıyım?
Değil misin?
Değilim.
O kadar akıllıyım ki.
Şimdi kapatabiliriz artık. Güzel oldu be.
Aa,
Beril, kıskanma.
kıskanmıyorum.
Dünyanın en güzel tarlasını yaptık burada. Hala kıskanıyorsun.
Kıskanmıyorum.
Şimdi Beril. Yapacağımız şey basittir. Şuradan hemen basitçe bir kapı yapacağız.
Var ya, büyüyünce e, ben de video çekersem, YouTuber olursam, ünlü olursam sana hava atacağım.
Bana mı açı?
Evet. Kıskan diyeceğim. Aa.
Nereden giriş olsun be? Şuradan giriş olsun.
Niye arkada?
Yeni simetrik yap şey e, simetrik yapmışız. Tek liste yapmamız lazımdı. Ve şimdi ekinleri ekmeye başlamamız lazım yavaştan.
Ben niye söylüyorum ki? Nem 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 nem. Nem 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 nem. Na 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 na. Ama bu olamaz.
Meşale de koyduk.
Burada demek ki hiçbir şey spawn olamaz artık.
Yok ondan değil. Bunların büyümesi için gece vakti ışık lazım.
Ha, güneş gibi.
Evet. Havuç vardı bizim şeyde, onu da alalım.
Niye bir tane daha yaptın? Niye? Niye?
İki tarafta da olsun bak.
Niye?
Havuç da ekelim.
Burada iki kişi
Gençler havucu da şeyden düşürdük ya. Ee, yakışıklı bir zombiden düşürdük.
zombi.
Ya da Alex'e benzeyen olabilir yani. İkisi olabilir. İşte videoda bu kadar olsun.
Alex mi?
E, aldım tabi.
Aldın mı?
Ne sandın?
Ben almadım.
Ha bu arada size hiç göstermedik bu bölümde ama kız skinimi kullanıyorum bu videoda. Böyle e, aynısı aynı, erkek versiyon ama kız versiyonu işte.
Bir de mavilisi var. Erkeğin de var, kızın da var.
Kırmızı elbiseli versiyon da var bunun. K A yazıyor tabi arkasında hepsinin. Kızın Alev'in e, kısalması. Evet, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle gençler. Demeden önce hep unutuyorum bunu. Discord sunucumuz açıldı. Aşağıdan açıklama kısmından Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Batu ile iletişime geçebilirsiniz. E, onu seviyorsanız. E, video beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Hala abone olmadıysanız da abone olabilirsiniz gençler. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için.
Like like like.
Like like like. Her neyse, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve
Alemini sönmesin.
seviyoruz sizleri.
Bay bay.